Hayırdır, kim anne akşam akşam?
Ay, komşularımdan biri. Kesin geliniyle kavga etmiştir, dertlenecek birini arıyordur. Ben ararım sonra onu. Şimdiki gençler işte, evliliği çocuk oyuncağı zannediyorlar. Bir kızın peşine takılıp sonrasında ana babalar çekiyor sıkıntısını.
Ben kahveler ne durumda gidip bir bakayım.
Benim sütlü çayı herhalde beceremedi sizin Belkıs.
Bu telefonu da açmıyorsun ha Zerrin Hanım.
Sen bilirsin.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol Belkıs.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Belkıs, Mert ne yapıyor?
Arda'nın odasında oynuyor. Kontrol ettim az önce.
Tamam, ben de bakarım birazdan. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Vallahi dünürüm, kusura bakma ama bana bazı şeyler biraz garip geliyor. Bu Azra'nın kardeşinden başka kimi kimsesi yok anlaşılan. Bu durumda ikisi de başına kaldı.
Yok, başıma kalmadılar. Ben sahip çıktım onlara.
Hayır, nesine güvenip de bu kadar içine aldın sen bu kızı anlamadım ki. Hani oda vermeler falan. Hadi hepsini geçtim, yetmedi. Bir de torunuma baş göz etmeye çalışıyorsun.
Onlar birbirlerini sevdikleri için sözlendiler Zerrin Hanım. Zorla olan bir şey yok.
Yani neticede sen bu kızı getirdin bu eve. Yani Cenk de gencecik bir delikanlı. Kafasında Kavak Yelleri esiyor. Onun alacağı kararlardan ne olacak? Yani kimsesiz bir kızı getir eve, sonra da...
Anne, niye kimsesiz diyorsun? Sumru var işte, üvey annesi.
Tabii. Babaları öldüğünde hemen kapının önüne koyan Sumru diyorsun, değil mi Serap?
Olur mu canım öyle şey? Kim kimi durup dururken kapının önüne koyar ki?
Sumru gibiler yapar Zerrin Hanım. Az çok gördün, tanıdın. Serap'a yaptıklarını da öğrendiniz.
Tamam işte. Siz Azra'yı getirmeseydiniz bu eve, Sumru da kızımın başına bela olmayacaktı.
Serap kendi verdiği kararlar yüzünden bunları yaşadı Zerrin Hanım. Azra'nın hiçbir ilgisi yok. Sumru konusunda defalarca uyardım ben Serap'ı.
Her neyse. Açıkçası sorunlu bir ailenin kızıyla torunumun bir hayat kurmasına hiç sıcak bakmıyorum. Ya zaten Cenk daha 3 gün öncesine kadar maymun iştahlı, asi bir çocuk değil miydi? Anlamıyorum ki.
Cenk senin hatırladığın gibi değil Zerrin Hanım. İşini, sorumluluklarını çok iyi biliyor. Verdiği kararların da farkında. Onu yola getiren de Azra. Serap da bunu çok iyi biliyor.
Yani biraz etkisi oldu tabii. Ama ben yine de evlenmelerinin çok erken olduğunu düşünüyorum anne. Ha bir de Cenk'in daha ilk aşkı yani Azra.
Oho! Herkes ilk aşkıyla evlenecek olsa. Geçti bu devirler Feride Hanım, çoktan geçti. Yani Cenk şu anda durulmuş gibi görünüyor olabilir. Ama 3 gün sonra ne olacağını kim biliyor? Eskisi gibi olmayacağını. Yani Azra'yı bırakıp da başka bir kıza gönlü kayarsa ne yapacaksınız? O çok sevdiğiniz, yere göğe koyamadığınız Azra yıkılıp döküldüğünde ne olacak? Yazık değil mi bu çocuklara?
Zerrin Hanım, torunum da Azra da çocuk değiller. Uzun süredir görüşüyorlar. Fikirleri değişmiş olsa karşımıza çıkmazlardı. Bundan sonra üzerimize düşen onların mutluluğuna destek olmak, arka çıkmak. Gerisi boş laf.